Beyaz Kale, klasik romanlardan beklenmeyecek bir şekilde kurgusal bir önsözle başlar. Tarihçi Faruk Darvınoğlu, Gebze arşivlerinde ilk anda ilgisini çeken bir el yazması bulmuş ve belgenin anlattığı hikayeden etkilenmiştir. Bu hikayeyi etrafındaki insanlarla paylaşan ve çalıştığı ansiklopediye dahil etmeye çalışan Faruk, bu çabalarından bir sonuç elde edemez ve hikayeyi günümüz Türkçesine çevirerek kendisi yayımlamaya karar verir. Beyaz Kale romanı aslında Gebze arşivlerinde bulunan bu hayal ürünü belgedir. Romanın Venedikli anlatıcısının da içinde bulunduğu bir gemi Napoli'ye giderken Türklerin baskınına uğrar. Tayfanın bir kısmı öldürülürken hekim olduğu yalanını söyleyen ve işe yarar bir adam olduğuna inandıran Venedikli esir alınır. İstanbul'a getirildikten sonra zindana atılan ve ağır işlerde çalıştırılan Venedikli, yine hekimliği sayesinde nefes darlığı çeken Sadık Paşa'nın huzuruna çıkarılır ve hazırladığı ilaçlar ile onu iyileştirir. Bu sayede zindanda daha iyi muamele görmeye, zaman zaman paşanın evine davet edilmeye başlar. Bu ziyaretlerden birinde hoca olarak hitap edilen biriyle tanıştırılır. Ancak bu adamın yüzünü gördüğünde büyük bir korku yaşar. Venedikli'nin yaşadığı korkunun sebebi hocanın kendisine ikizi olacak kadar benzemesidir. Bu benzerliğinin şokunu atlatan Venedikli, paşanın oğlu için yapılacak düğünde bir havai fişek gösterisi düzenleyeceğini ve bu gösteriyi kendisinin hoca ile birlikte hazırlayacağını öğrenir. Bu çalışmalar sırasında tanışmaya başlayan, birbirlerini küçümsemelerine karşın astronomi sohbetleri yapan hoca ve Venedikli, gösteriyi büyük bir başarıyla tamamlar ve Venedikli zindana geri döner. Bunun ardından dinini değiştirmesi yönündeki baskıların artması Venedikli'yi ciddi anlamda endişelendirir. Fakat bir celladın gelmesiyle somutlaştırılan ya Müslümanlık ya idam tehdidinin bir blöf olduğu ortaya çıkar ve bunu reddeden Venedikli hediye olarak hocaya verilir. Etrafındaki herkesin aptallığına ikna olmuş şekilde yaşayan hocanın Venedikli ile bir efendi köle ilişkisi yaşaması da bu gelişmenin ardından başlar. Astronomi çalışmalarına kaldıkları yerden devam eden hoca ve Venedikli aynı zamanda namaz saatlerini kusursuz olarak gösterecek bir saat yapma fikri üzerinde dururlar. Ancak bu saat fikri paşanın ilgisini çekmez. Ona göre zamanlarını böyle faydasız uğraşlarla değil, Osmanlı'yı düşmanları karşısında yenilmez kılacak bir silah gibi gerekli icatlar için harcamalıdır.
Hoca bu düşüncelere sinirlense de paşa vasıtasıyla çocuk padişah 4. Mehmet'in huzuruna çıkma fırsatı bulur. Ona bilimsel çalışmalarını anlatmaya çalışan hoca, padişahın fazla ilgisini çekemez. Ancak aslanlarıyla ilgili yarım ağızla yaptığı kehanetleri doğru çıkınca sultanın gözüne girmeyi başarır. Ancak bu durum bile insanların aptallığına karşı öfkesini dindirmez. Müneccimbaşı Hüseyin Efendi'nin ölümüyle başlayan 4. bölüm, hocanın farklı uğraşlarına yoğunlaşır. Hüseyin Efendi'nin tüm belgelerini satın almayı başaran hoca, hayvanlarla ilgili çalışmalar yapmakla ilgilenir. Bu sırada padişaha yaptığı başka kehanetler de tutunca, hoca bir kez daha 4. Mehmet'in yanına gider ve kendisine Gebze'de bir dirlik verildiğini öğrenir. Bununla ilgilenmek için bölgeye giden hoca ve Venedikli bir an için astronomi ile ilgili bilgilerini buradaki insanlarla da paylaşmaya çalışır. Ancak oradaki insanların bağnazlıkları onları evlerine geri dönmek zorunda bırakır. Bundan sonra Venedikli'nin yaşadıkları en kötü 3 yıl olarak tanımladığı süreç başlar. Hocanın "Ben neden benim?" şeklinde bir soru sormasıyla Venedikli'nin evde yaşadığı rahat ve tembel kölelik hayatı da sona erer. Hoca bu sorunun ardından Venedikli'yi kendi hayatıyla ilgili yazılar yazmaya zorlar. Bir yandan yazılan yazıların aradığı kimlik sorusunun cevabı olmadığını söylese de, diğer yandan Venedikli'nin hatıralarını okumak hoşuna gider ve sürekli yeni yazılar ister. Bu arayışta cevabı bulamadıkça sinirlenen hoca, Venedikli'yi cezalandırmaya, kendisi de oturup yazılar yazmaya başlar. Venedikli'nin hoca için yaptırdığı masanın başına oturup birlikte yazılar yazmak, günlük bir uğraşları, hatta takıntıları haline gelir. Ancak hiçbir yazı sorularının cevabını tam olarak veremez. Umutsuzluk içinde bu çabayı sürdürürken ilgilendikleri felsefi konudan çok daha dünyevi bir olay hayatlarını tamamen değiştirir. İstanbul'da büyük bir veba salgını başlamıştır. Venedikli geldiği coğrafya ve hastalık hakkında bildikleri nedeniyle salgından çok korkar. Hastalığın Allah'ın takdiri olduğu yönündeki genel kanıyı destekleyen hoca ise vebadan korkmadığını söylemekte, bütün gün dışarıda gezdikten sonra ellerini Venedikli'nin üstüne sürerek onu korkutmaktadır. Ancak mahallede bir rutin olarak devam eden hocayı evlendirme çabalarının sonuncusu, normalde bunları fazla ciddiye almayan hocayı da sinirlendirir. Yaptığı tuhaf deneyler ve garip ilgi alanları nedeniyle mahalleli hocanın delirdiğini, hatta vebanın onun suçu olduğunu düşünmeye başlamıştır.
Bunun üstüne bir de vücudunda bir çıban keşfedince hocanın korkusuz tavrı iyiden iyiye değişir. Kendisine tıpatıp benzeyen Venedikli'yi de soyunmaya zorlayıp üzerinde çıban arayan hoca, bir böcek ısırığı olduğunu düşünmeye çalıştığı çıbanıyla kölesini korkutmaya devam eder. Sonunda veba korkusunu ve bu konudaki eziyete dayanamayan Venedikli eşyalarını toplar ve hoca uyurken evden kaçar. Bir kayıkçıya kayda değer miktarda para vererek Heybeliada'ya giden Venedikli kısa süreliğine burada bir balıkçının yanında yaşar. Rahat yaşantısına ve özgürlük umutlarına karşın hoca ile geçirdiği günleri ve birlikte yaptıkları çalışmaları unutamamaktadır. Bir gün uyanıp hocayı karşısında gördüğünde bu anılarda yeniden somutlaşmış olur. Venedikli'yi alıp eve geri dönen hoca, onun Heybeliada'da olduğunu başından beri bildiğini, şimdi yardıma ihtiyacı olduğu için onu geri getirdiğini açıklar. Zira padişah bitmek bilmeyen veba salgınından yılıp hocayı huzuruna çağırmış, ona salgın hastalığın ne zaman biteceğini sormuştur. Venedikli ve hoca bu konuda ciddi ve bilimsel bir çalışma yapar. Saraydaki belli kesimlerin itirazına rağmen şehirdeki sosyal hayatı yavaşlatarak hastalığın yayılmasını durdurmaya çalışırlar. Aynı zamanda mahalle mahalle ölü sayılarını inceleyip hastalığın İstanbul'u ne zaman terk edeceğini de istatistiksel olarak hesaplarlar. Uzun bir çabanın sonunda bu yönde aldıkları önlemler ve yaptıkları çalışmalar sonuç verir ve hoca padişah gözünde büyük bir kahraman haline gelir. Yorucu çalışmaları ve başarılı tahmini ona padişaha son derece yakın bir şekilde çalışacağı baş müneccimlik unvanını da getirir. Sonunda yıllardır hayalini kurduğu şeyi gerçekleştirip padişaha yakın bir adam haline gelen hoca uzun süre bu durumun zafer sarhoşluğundan kurtulamaz. Saray hayatının yoğunluğu nedeniyle Venedikli ile daha az zaman geçirmeye, onu fazla görmemeye başlar. Venedikli tuhaf bir şekilde bu duruma üzüldüğünü, bir masanın başına oturup birlikte çalıştıkları günleri özlediğini fark eder. Ancak hoca bu durumun farkında değildir. Onun canını sıkan tek nokta, padişah üzerinde etki sahibi olmasına rağmen henüz hayalini kurduğu projelere başlama yetkisi alamamış olmasıdır. Bu konuyu hızlandırmak için Venedikli ile oturup padişaha uzun ve güzel bir risale yazar. Venedikli'nin hocayla yazdıkları en güzel metin olarak tanımladığı bu çalışma padişahı ikna eder ve padişah onların hayalini kurdukları silah üzerinde çalışmalarına izin verir. Silah çalışmaları birkaç tasarım ve deneme ile başlar. Bu çabanın önemli sonuçlarından bir tanesi Venedikli'nin de padişahın huzuruna çıkmaya başlaması olur.
Ancak padişahın bir taklitçi çağırıp hocayla Venedikli'yi taklit ettirmesi hocanın gururunu incitir ve o özel durumlar haricinde saraya gitmeyip silah üzerinde çalışma kararı alır. Bunun üzerine hoca ve Venedikli bir anlamda rollerini değiştirmiş olur. Hoca Venedikli yerine evde kalıp çalışırken Venedikli padişahın yanına saray eğlencelerine katılmaya başlar. Bu durum onun kısa sürede kendini eğlence hayatına kaptırmasına yol açar. Bu sırada hoca takıntılı çalışmasıyla bir cami büyüklüğündeki silahı tamamlamayı başarır. Venedikli'nin padişahın İstanbul'dan ayrılmasından sonra yavaşlayan eğlence hayatı Edirne'den sefere çağrılmalarıyla birlikte tamamen sona erer. Devasa ve hantal silahlarını da yanlarına alarak Edirne'ye giden hoca ve Venedikli bir süre seferin gerçekleşmeyeceğini düşünürler. Ancak sefer için zor bir zaman olan Eylül ayında Edirne'den harekete geçilir. Bu sırada hoca silah ve seferden çok yeni bir uğraşla meşguldür. Kendilerinden daha üstün olarak gördüğü Batılıların neden Doğullardan farklı olduğunu anlamaya çalışan hoca, padişahın avları sırasında Hristiyan köylüler bularak onlara en büyük günahlarını sormaya başlar. Fakat Venedikli ve hocanın yıllar önce kendilerini tanımak için bir masa başında sordukları bu soru köylülere anlamlı gelmez. İstediği cevapları alamayan hoca sinirlenmeye, insanlara şiddet uygulamaya ve bu konuda takıntılı hale gelmeye başlar. Aynı zamanda hocanın büyük umutlar bağladığı silah da zorluklar çıkartmaktadır. Çok yavaş ilerleyen silah, ordunun taktikleri içinde bir türlü yer bulamaz. Yağmurlu ve çamurlu havalarda toprağa takılan devasa silahın yola devam etmesi için de büyük uğraş gerekir. Tüm bu olaylar seferdeki paşaların silahı lanetli olarak görmesini sağlar. Ordu içinde Venedikli ve hocaya karşı bir nefret oluşmaya başlar ve bunun büyük bir kısmı gavur olarak bilinen Venedikli'ye yöneltilir. En sonunda binbir güçlükle İstanbul'dan getirilen silahın kullanılma anı gelir. Fakat çok işlevsiz olan silah ufak bir savaşta bile büyük başarısızlığa neden olur. Onca para, zaman ve emek harcanan silahın yapamadığı işi Şişman Hasan Paşa'nın askerleri bir saatten az sürede çok kayıp vermeden halleder. Padişah silahın ana hedeflerden biri olan Beyaz Dopyo Kalesi'ni ele geçirmek için kullanacağını açıkladığında hoca da Venedikli de silahın hiçbir işe yaramayacağını gayet iyi bilmektedir. Bu nedenle hoca gece çadırda kıyafetlerini Venedikli ile değiştirir ve ikili arasındaki fiziksel benzerliğe güvenerek İtalya'ya kaçmaya karar verir. Venedikli ise hoca olmuştur. Müneccim başı olarak padişahın yanındaki rolü üstlenecektir.
Roman aslında Venedikli ile hocanın kimliklerini değiştirmesiyle biter. Ancak Venedikli hayatının ilerleyen kısımlarını da el yazmasına ekler. Venedikli yıllarca padişaha baş müneccimlik yapıp hocayla yaşadıkları günleri düşündükten sonra hakkında çıkan ve onun hoca olmadığını ifade eden dedikodular nedeniyle Gebze'ye yerleşmiştir. Burada karısı ve 4 çocuğuyla yaşayan Venedikli, Evliya Çelebi ile arkadaşlık eder ve sırrını ona açıklar. Roman, İtalya'dan gelen ve hocayı tanıdığını söyleyen bir konuğun Venedikli'nin yazdıklarını okuması ve onun gerçek kimliğini anlamasıyla sona erer.